Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda UnfiDAO, Unfi Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Unfi'de arkadaşlar güncel fiyat 8 dolar seviyesinde, şu son yükselişinden sonra ne demiştik biz? 7,5 dolar seviyesi potansiyel hedef. Geri çekilmedeki bu seviyeye bir geri çekilme gelecek. Altına bir kırılım gelip tutunum sağlanması durumunda da 5 dolar 44 senti bekleyebiliriz diye sizlere bildirmiştik. Nitekim 7,5 dolar desteğinde tepki alınıyor son 3 gündür. Hatta 2 gündür, bugün destek bölgesi denenmedi arkadaşlar. Tekrar denenip altında bir kırılımla birlikte kapanış gerçekleştirmesi durumunda arkadaşlar, orta Bollinger bandından tepkiyi alamazsa eğer 7 dolar seviyesinde orta Bollinger bandı alamazsa eğer arkadaşlar 5 dolar 44 sent seviyesi potansiyel hedef. Ancak buradan bir tepki alırsa tekrar 7,5 dolar seviyesini takip edeceğiz. Üstüne kırması durumunda 9 doları izleyeceğiz. Kırılım gelmezse yine 5 dolar 44 sent seviyesini takip edeceğiz. Sert hareketler ne dedik, bu tarz coinlerde dolaşan arzı az olduğu için sert hareketler görmemiz mümkün. Aşağı yönlü de aynı şekilde yukarı yönlü de, ancak piyasa zaten dip seviyelerde sayabileceğimiz seviyelerde seyrettiği için arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerin görülmesi potansiyeli daha yüksek. Ancak kısa vadede tekrar şu hareketleri beklemeyin. Orta vadede, uzun vadede demiyorum, orta vadede, kısa orta vadede arkadaşlar ortalama 3 aylık 6 aylık süreçler içerisinde tekrar bu hareketlerin görülme potansiyeli var. Bunu da belirtmiş olayım sizlere. Onun dışında uzun vadede zaten bu coin'in zarar ettirme imkanı olmadığını düşünüyorum. Kendi adıma arkadaşlar uzun vade yatırımcısını gerçekten mutlu etme potansiyeli taşıyor. Onun dışında da Unfi için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Destek ve dirençleri belirttik. Potansiyel düşüş hedefi de BTC'deki negatifliğe dayalı olarak 5 dolar 44 sent seviyesi dedik dostlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.